Sayın Kemal Memişoğlu bize yol, yemek, bütün desteğini veriyor. Şu benim okumuş olduğum basın açıklamasındaki %80 maddesi, %80'ini okeyledik. Sendika başkanımız nerede? Artık KATAŞ-SEN Sendikası bizim sendikamızdır. Herkes üye olacak bu saatten sonra.
Bravo!
Bütün davamızı, haklarımızı KATAŞ-SEN üzerinden alıyoruz. KATAŞ-SEN artık bizim yanımızda. Bizim emekçimiz. KATAŞ-SEN üzerinden hareket ediyoruz. Bu iki. Üçüncüsü de mahkeme olayımız var. Kemal Memişoğlu da bu konuda %90 ve %100 gibi bir garanti verdi. Desteğini de açıkladı. Bu ne? %50'ler ve geriye dönükler için onay verdi. Ama yine sendika ile yine yanımızda ve sendikayla yapıyoruz bunu. Ve en önemlisi de mesaiye kaldığınızda artık ücretleriniz mevcut olacak. Bitti.
EYT, EYT, EYT.
Bir saniye abi, bir saniye. Abi, Mustafa abi, Mustafa abi, KATAŞ-SEN'in avukatı var.
Ya, emekler çalışsın kardeşim, evde küfredeceğiz.
Doğru mu abi?
Bak ben...
KATAŞ-SEN'in avukatı da artık bütün, KATAŞ-SEN'in avukatıyla artık bütün olayımız. KATAŞ-SEN'le artık beraberiz, artık işten çıkarılmalar yok. Sakın öyle işten çıkartıyorsa geliyorsunuz buraya, Kemal Bey'in yanına gidiyorsunuz, beni işten çıkartıyor diyorsunuz. Çözüme kavuşuluyor. Bitiyor. Tamam mı? Artık kimse işten çıkarmıyor. Artık muhatabımız KATAŞ-SEN. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Hayırlı olsun.